İmamoğlu'nu da destekleyen, etkinliklere katılan, adaylık sürecinde de desteklemiş bir isim. Şöyle bir şey söyledi. E, C H P'nin iletişim stratejisi, bu stratejisi İmamoğlu'nu tehlikeye sokuyor dedi. Çünkü her gün İmamoğlu'na yasak, A planımız var, B planımız var, toplantı yapıyoruz diye konuşmak bile toplumda kanık satıyor bunu dedi. AK Parti'nin de istediği bu. C H P bunu konuşmak yerine ekonomiyi konuşmalı, AK Parti'yi konuşmalı, erken seçim. Ya İmamoğlu'na yasağı hiç dile bile getirmemeli dedi. Bunu biz muhalefete muhalefet etmek için değil ama yapıcı bir eleştiri olarak dile getiriyoruz diye de söyledi. Yayınımızda kayıtları da var. Yani bu tarz bakış açısına sahip kişiler de var açıkçası. Sizce hangisi daha doğru?
Şimdi şöyle, bana göre, bana göre doğrusu şu. Birincisi, geçen haftaki yayınımızda konuştuk, anlattım, hatırlayacaksınız. İzleyicilerimizden de izleyen varsa hatırlamıştır.
De anlat.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncelikle odaklanması gereken nokta Türkiye'nin içinde bulunduğu durum. Özellikle de ekonomi. Hatta partiye bir ekonomi politikaları kurulu önerdim ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Yani e, Yalçın Karatepe'nin başkanlığında konuyla ilgili Gölge Bakan, Genel Başkan Yardımcısı, ondan sonra bir ekonomi politikaları kurulu önerdim. Hem parti içinden hem dışından isimlerle oluşabilecek, işte örneğin Dış Politika Danışma Kurulu gibi ya da Milli Savunma Politikaları Danışma Kurulu gibi. En önemlisi bu kurul. Bakın, bu kurulun mutlaka oluşması gerekir ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok yüksek sesle ekonomiyi konuşması gerekir. Ve bu konuşmalar yok efendim asgari ücrete bu kadar zam, emekliye mahvoluyor bu kadar daha zam şeklinde değil, alternatif politikalar üretecek bir kıvamda hem hükümetin uygulamalarını eleştirecek, onları toplumda paylaşacak, seçmenle paylaşacak, hem de yavaş yavaş yenilenecek C H P programının da e, altlıklarını oluşturacak şekilde e, bir çalışma yürütmesi gerekir. Bunu altını çizerek bir daha e, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine buradan önermiş olayım. Ama bununla birlikte, bununla birlikte e, Gökhan Zeybek'e sonuna kadar katılıyorum. E, Adalet ve Kalkınma Partisi, yani iktidar e, kesinlikle ve kesinlikle açık ve net bir şekilde yargıyı araçsallaştırmış durumda. Bakın, yargı araçsallaştırıldı Türkiye'de. Yargı e, işte İstanbul seçimlerindeki uygulamasıyla, işte efendime söyleyeyim e, ahmağın kimi kastederek söylendiği bilinmesine rağmen başka bir muhatap alınarak, yani yargı muhatap alınarak işlem görmesiyle ve daha birçok uygulamayla bu, bu kanıtlanmış bir şey. Bu açık bir şey. Bu anlamda asla ve kata araçsallaştırılan yargının Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını belirleme şansı vermemesi lazım Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Ama bu nasıl olacak? Bu bana göre şöyle olacak. Şöyle olmalı.
Nasıl olmalı?
Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi bir yandan işte ekonomiye odaklanırken, memleket meselelerine odaklanırken, iktidar yürüyüşünün altlıklarını oluştururken, efendime söyleyeyim, bir yandan da hemen şunu yapmalı, acilen. Bu bana göre geç kalmış bir şey ama hemen başlamalı buna.
Ben olsam Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin yerinde Ekrem İmamoğlu'na niçin dava açıldığını ve bu açılan davanın normal sınırının iki yıl ceza gerektiren, hani yerinde olsa bile, bakın şartlı kiple söylüyorum, yersiz de ha diyelim ki yerinde olsa bile üst sınırının normalde iki yıl olduğunu, sırf siyasi yasak getirmek için ölçülüp biçilip işte iki yıl yedi ay bilmem kaç güne çıkarıldığını, ondan sonra ve bunun zamanlamasının seçimlere göre planlandığını vesaire, bunun çok detaylarıyla aslında kimi kastettiğini vesaire çok detaylarıyla burada uzatmayayım. İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, İtalyanca, Japonca, Rusça, bütün dünya dillerine e, çevirip bunu bütün dünyayla paylaşması lazım.
Japonca.
Mustafa Bey anlatamazsınız diyor. Çevirseniz de bu meseleyi anlatamazsınız.
Bunu, bunu, hayır, bunu, bunu yap.
Anlamazlar diyor.
bunu yapacaksın.
Yok, gerek yok.
Bakın dü- dünyaya dünyaya anlatacak bir.
Japon seçmenler için.
Sosyalist Enternasyonel'de gitmiş mesela Özgür Bey orada şu anda, orada anlatacak iki.
Evet.
Türkiye Türkiye kamuoyuna bunu yurttaşlara anlatacak. Üç. Etkili bir şekilde bunu yapacak. Yani hem yürüyecek hem ciklet çiğneyecek. Hem bir yandan e, ülkenin gerektirdiği politikaları yürütecek.
Şu an yapabiliyor mu Ayhan Bey? Sizce şu an yapabiliyor mu dediğinizi? Bir ölçüde.
Bu, bu konuda bir zaaf, zaaf var. E, şimdiki şimdiki yaklaşımlar da bir bazı duygular üzerine bir panik havası içinde yapılan yaklaşımlar.
Hmm.
Ben olsam yani bu panik, paniğe kapılmak yerine tam tersine bu dediğim şey.